Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayat Craft'ın sekizinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu seride şu anlık bu bölümde ikinci evi yapmayı düşünüyorum yan tarafa arkadaşlar. Güzel durum bilmiyorum, yol da yapacağım şu taraflara. İki evi birleştireceğim yani şey yol olarak. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce odunumuz varmış. Şuraya bir ev yapmayı düşünüyorum şöyle. Başlayalım hemen. Evi yapalım, bir tane daha evimiz olsun. Çünkü gelenler hep benim evi kullandığı için mantıken şey oluyor. Ben de buraya bir ev yapmaya karar verdim bu bölümde. Like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır gelemiyordu videolar çünkü tamirdeydi telefon. Şimdi geldi. Hemen başlıyoruz da hızlıca. İzlenmeler düşmeden. Ve tam zemini hazırlamak için yetti. O zaman ben hızlıca bir odun kazıp geleyim. Evet arkadaşlar, kazdım. kırk iki tane kütük kazdım. Hemen bunları burada dönüştürmeye başlayalım. Oh, ses. Şöyle kısalım. Pardon. Tamamdır. Kaç tane oldu? iki altmış dört, çok iyi. Şöyle boyutları hemen hemen şöyle üç blok olsun. üç blok yeterli bize. Şöyle yapalım. Hem iki evimiz olsa bir, bir konuğu oraya taşırız veya konuk olmasa da burayı bir yedek ev olarak kullanabiliriz. İlk evi bayağı geliştirdik en son bölüm, hatırlıyorsanız. İzlemediyseniz de izleyin hemen. Bir önceki bölüm zaten. Şöyle dolduralım. Eve bir çatı yapacağım güzel bir şekilde. Bizim evin çatısı dümdüz. Yani kötü bayağı. Şöyle koyalım hızlıca. Tamamdır. Şimdi eve giriş yapalım. Şöyle tam orta var mı? Oldu, çok iyi oldu, tamam. Topraktan şuraya böyle bir çıkma yeri yapalım. Tamamdır. Şurayı şöyle geçelim böyle. Şuraya bir crafting table koyalım. İşimize yarayacak. Şimdi çatıyı bundan yapacağız zaten. Bayağı bir yapmamız lazım. Başlayalım şunu koymaya da. Heh. Şöyle inep yapalım. Burayı böyle yapıyoruz. Diğer karşı tarafı da yapalım. Şöyle ters oldu bir tanesi. İki tanesi hem de. Şöyle kıralım. Tamam. Hemen içeri girelim ve çatıyı yapalım. Buralarda zaman kaybetmiyoruz ki. Çok güzel bir ev yaptım. Dekorunu zamanla düşünürüz. Ya zor iki taraflı yapma. Ne ara bitti ya?
Baksana. Şey de bitti. Küçük de neyse. Kazacağız mecbur. Çatı yapmak kolay değilmiş. Şu kadar kazdım neyse. Ben odun kazıp geleyim bari ya. Evet arkadaşlar, topladım gidiyoruz. Görüyorsunuz evimizin kel kafası. Mükemmel. Şunları şeye dönüştürelim şimdi. Sakin. Yeter bence. O yanlışlıkla çok fazla yaptık ya. Belki de tam yetecek. Nereden biliyoruz ki? Değil mi? Şu yanlara koyalım. Bu tarafı hemen ilk önce bitirelim bir iki iki. Çünkü diğer taraf fazla, bu taraf fazla gelebilir, diğer taraf az gelebilir. Tamam, şimdi karşıya geçelim. Neyse o kalsın. Toprak olması da yani. Karanlık oluyor ya. Sıkıntı yine. Koydum. Oo. Evet, fazla yapmışız hem de bayağı. Neyse, sıkıntı değil. Şöyle yapalım. Aşağıdan zaten kazacağız bunları. Of. Çok karanlık oldu. Ya bir de buradan mı çıkacağım ya? Neyse bunu bitirip de uyuyalım en azından. Yarın bakarız eve. Şunu bir kır ya. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen burayı yapalım. Ee, burası tam olmuyor. Ne yapacağız? Şurayı kıralım. Hatta kalmasın. Nerede şey şu. Heh, şundan yapalım şöyle. Tamamdır. Şimdi çıkalım. Evet, böyle çok daha güzel oldu. Yetiyor yetiyor ya. Tamam, kürek kürek var. Şimdi kıralım şunları. Uyumaya gideceğim. Tamamdır. En sonki evimizi hatırlıyorsunuzdur, böyleydi. Burayı sonradan geliştirmeye devam edeceğiz malzeme buldukça. Hemen yatalım şöyle. Evet arkadaşlar, şeyi kırdım destek noktalarına. Şöyle görüyorsunuz ama tahtaya ihtiyacımız var. Tüm boş şeyleri yaptık var ya. Tahta ihtiyacımız var. Ben o yüzden hemen tahta kazıp geliyorum çok az. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Hemen kapatalım yerlerimizi de.
Geldik. Çık. Heh. Şöyle kapattık bu kısmı. Diğer tarafı şöyle toprak çekelim. Tamam. Burayı da kapattığımız zaten cam eklenecek üst kata. Tamamdır. Ve bitti. Şimdi tüm destek noktalarını kırabiliriz. Ve ben kaldım burada, neyse. Tüm her şeyi kırdık. Ben şu anda ev çok güzel oldu şimdilik. İkinci bölüm zaten düzelteceğim evi komple. Şu andaki ev böyle. Bir tane sandık yapalım yeter. Tamamdır. Şöyle koyduk. Fırın da yapalım. Fırın için ekstra yer yapacağım. Tamamdır, bu ev bu kadar. Şimdi yolları birleştiriyoruz benim evle. Gördüğünüz gibi zaten önceki yol vardı. Görün, şöyle götürelim. Yanlış yaptık, neyse. Ve tam oldu. Şurası da başka bir yere artık gidermiş gibi dursun. Şuradan şöyle bir yol daha çekelim. Bu da seraya, zaten evin içinden girebiliyoruz da. Şöyle çok daha güzel durdu. Bu da video başlama yerimiz zaten. Bu bölümlük böyle. Şu anda iyi durmuyor. Şu çok güzel duruyor bizim ev. Neyse. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım bölüm beğenmişsinizdir. Bu bölüm için devamını like atıp abone olmayı unutmayın. Fark ettiyseniz bölümü çok uzun tutmuyorum. Eğer sever ve izlerseniz bölümleri uzun tutmaya başlayacağım. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.